Köklü sayılarda sınava geçiş 3. Testteyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köklü işlem sorusu. Burada temelde bizim neyimizi sınıyor? Sayılar kök dışına çıkarabiliyoruz mu? Çünkü içeride gördüğünüz gibi büyük sayılar var ve siz böyle bir işlemle karşı karşıya geldiğinizde ilk yapmanız gereken kökün dışına çıkan bir şey var mı yok mu onu kontrol etmeniz. Çünkü toplama çıkarma yapabilmemiz için kök en nihayetinde x gibi bir şey olduğu için şöyle bir şey elde edersek mesela işte 13x olsun, eksi 10x diyebilirdik ama bu x'in aynı değere sahip olması lazım. Yani kök 3 olabilir, kök 2 olabilir. Öyle bir şey gelmedikçe işte 2 kök 5 artı kök 3 gibi bir şey gelirse bunu böyle bırakmak zorunda kalıyoruz. Onun için bunları bir denetleyelim. Peki nasıl kök dışına 20 nasıl çıkacak? Acaba çıkan bir şey var mı? Ben bunun 20'nin asal çarpanlarını bir düşünürüm. Şöyle 4 çarpı 5. Aslında şu anda bunun kare olduğunu görüyorum. Bu hemen çıkabilir. Yani şöyle devam ettirebiliriz. Bütün kurallarıyla gösterecek olursam bu kök farklı yazılabilir. Bu da 3 ve 2'nin karesi çarpı kök 5 olabilir. Bu bunu götürdüğünden buralarda çarpma olduğundan 3 çarpı 2 çarpı kök 5'e dönüşür değil mi? Bu da 6 kök 5 olur. Demek ki burası aslında 6 kök 5 yazılabilecek bir sayıdır. Birbirine eşit. Şimdi 4 kök 125'e geldiğimde sen tabi biraz bunları artık ezberlemiş olacaksın. 5 çarpı 5 çarpı 5. Burada kare oluşturan iki tane 5 görüyorum. Yani ben bunu 5'in karesi çarpı kök 5 çarpı 4 yazabilirim. Bu da 5 diye çıkar. Şöyle bir şeye dönüşür. Şimdi burada biraz uzatıyorum ki bir eksiğim varsa gör diye. Demek ki burası da 20 kök 5 olarak yazılacak. Şunu biraz hızlı geçeyim. 9 çarpı 5'tir arkadaşlar. 9 da 3 diye kökün dışına çıkar. Nitekim dediğim gibi 6 kök 5 eksi 20 kök 5 artı 3 kök 5'e dönüştü. Bu da şöyle bir şeye dönüşecek. İşlem olarak şunu yapmam gerekecek ve buraya çarpı kök 5 yazacağım. Nihayetinde 20'den 9'u çıkaracağım değil mi? Negatif, pozitif, büyük olandan küçüğü çıkar. Yani 9 eksi 20 kök 5. Burası da eksi 11 kök 5'e dönüşecek arkadaşlar değil mi? Devam ediyoruz. Bir arazide zemine paralel uzanan su dolu bir mağara tespit edilmiştir. Mağaradaki suyu çıkarmak için uzunluğu kök 3 birim olan eş borulardan 4 tanesiyle yapılan sondaj denemesinde suya ulaşılamamıştır. Evet, güzel. Yani diyor ki ben kök 3'te şuraya ekledim, kök 3'te şuraya ekledim, kök 3'te buraya ekledim. Toplamda kök 3 artı kök 3 falan gidiyor. Bu 4 kök 3 diye yazabiliyorum boruların uzunluğu. Buna göre mağaranın yüzeye uzaklığının Soru işareti. Birim cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor arkadaşlar. Şunu söyleyebiliriz. Yani şundan büyük olacak değil mi arkadaşlar? 4 kök 3'ten büyük olacak. Peki ben 4 kök 3'ü tam sayılarla nasıl karşılaştırabilirim? Açıkçası mesela 3'ü kök 9, 4'ü kök 16, 5'i kök 25, 6'yı kök 36, 7'yi kök 49 yazabilirim. Şimdi ama buradaki 4, yani 4 kök 3'teki 4 bana sorun teşkil ediyor. Bunu yapacağım şey içeriye almak, kökün içine almak. O zaman 4'ün karesi olarak içeri girecek değil mi? Yani şöyle bir şeye dönüşecek. 3 çarpı 4'ün karesi. Bu da 3 çarpı 16'ya dönüşürse 3 kere 10 30, 3 kere 6 18, kök 48 gelir. Demek ki bana bundan daha büyük bir değer lazım. Onun da E'de olduğunu görüyorum. Soru 3 arkadaşlar. Şekil 1'de verilen 36 eş parçaya ayrılmış karenin bir kenar uzunluğu dairenin çap uzunluğuyla birbirine eşit. Yani şurası da kök 72. Peki mesela biz bu tek tek karelerin ne kadar olduğunu nasıl buluruz? Yani kök 72 arkadaşlar her birine dağıtılacak eşit şekilde değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu ne demek? Ben kök 72 dağıtıyorsam, pay ediyorsam payda da 6 olacak. Peki bunu ben nasıl yazabilirim? Kök dışına çıkan bir şey var mı acaba? 36 çarpı 2 olduğunu biliyorum. Bölü 6. Şimdi 72 yani 36 kök 2, 36 çarpı 2 yazarsam bunun 6'nın karesi çarpı 2 olduğunu görüyorum. Bunu istersem 6'nın karesi çarpı kök 2 yazarım 6. Şurası kökle kare götürür. 6 kök 2'ye dönüşür ve 6'lar sadeleşir. Demek ki benim burada ne diyeceğim arkadaşlar? Her kare kök 2'dir diyebilir miyim? Evet derim. Çünkü onu buldum. 6'ya böldüm. Peki devamında benden ne istiyor? Şimdi arkadaşlar eğer çapı kök 72 ise şöyle böldüğümüzde şu kısım kök 72'nin yarısı oluyor. Çünkü o kısımla şu kısım eşit. Peki kök 72 nasıl 2'ye böleceksiniz? Aslında bunu da kök 4 yazabilir miyim? Evet yazarım. O zaman bölme olduğunda aynı şeyi alabiliyorum köke. 72'yi 4'e böleceğim. 60'da 12 defa, 72'de 15 defa var. Yani doğru mu dedim? Yok.
60'ta kaç tane 4 var arkadaşlar? 60'ta 4, 60 bölü 15 tane. 3 tane daha geldi, 18 tane. Yani 72 bölü 4 eşittir 18 çarpı 4 bölü 4'ten şöyle bir kök oluşacak. Tamam. 4'ler giderse arkadaşlar elimde kök 18 kalır. Bu 9 çarpı 2'dir. Ve şu 9'un da buraya geleceğini 3 olarak söyleyebilirim. Demek ki benim bu uzunluğum 3 kök 2 arkadaşlar. Peki ben bu sarıların her birine kök 2 bulmadım mı? Kök 2, kök 2. O zaman burada kaç tane kök 2 var arkadaşlar? 1, 2 tane buradan geliyor. 3 tane buradan geliyor. Demek ki benim soru işaretim 5 kök 2 olacak arkadaşlar. Şimdi kökün içinde yapabileceğim bir işlem varsa bunu yaparım arkadaşlar. 16 bölü 100 yazabilir miyim? Yazarım arkadaşlar. 9 bölü 100 yazabilir miyim? Yazarım. Kökümü koyuyorum. Paydalar eşit görüyorum. O zaman üstler toplarım. 25 bölü 100 gelir arkadaşlar. Tamam. Burası da kök 25 bölü kök 100 yazılabilir. Bunda bir sorun yok. O zaman burası 5 diye çıkarken burası 10 diye çıkar. Sadeleştirmemi yaptığımda 1 bölü 2 gelecek. Soru 5 arkadaşlar. Cam silindirler kullanılarak yapılan şekil 1'deki düzenekte vana kapalıyken silindirlerde bulunan su yükseklikleri verilmiştir. Vana açıldığında silindirdeki su yükseklikleri şekil 2'deki gibi eşitlendiğine göre şekil 2'de suyun yüksekliği kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada ne olacak? Vana açıldığında ne olur arkadaşlar? Bakın şurası var ya. Bakın şu kısım ikiye bölünecek. Yarısı burada kalacak. Diğer yarısı şurayı dolduracak değil mi? Tamam. Peki bu kısmın uzunluğu ne kadar? Bunu nasıl hesaplayacağım? Açıkçası 200 kök 288'den burayı çıkardığımda şurayı bulurum. Değil mi? Kök 288 eksi 6 kök 2. Tamam, güzel. Şimdi burada herhangi bir işlem yapamam. Ama şuradan kök 2'li bir şey gelirse, yani x kök 2'ye benzer bir şey gelirse olay çözülecek. Peki 288 arkadaşlar. 288 aslında asal çarpanlar olayı. 2'ye böldüğümde 144 arkadaşlar. 2'ye böldüğümde ne olacak? 72. 2'ye böldüğümde ne gelecek? 36. 2'ye böldüğümde 18. 2'ye böldüğümde 9. 3'e böldüğümde 3. 3'e böldüğümde 1. Bu ne demek arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5 tane 2 var. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane 3 var. Arkadaşlar şu ikisi 2'nin karesi. Şu ikisi 2'nin karesi. Ve bir tane 2 kalıyor. Bir de 3'ün karesi geliyor. Eğer bu kökteyse arkadaşlar bakın. Bunu silip dışarı çıkarttım çarpı. Bunu silip dışarı çıkarttım çarpı. Bunu silip dışarı çıkarttım çarpı ve 2. Böyle kök dışına çıkarttım. Yani ne kök dışına çıkıyor ne çıkmıyor net görmem bu yoldan geçiyor. 2 kere 2 4 çarpı 3 12. 12 kök 2 buluyorum. 288 12 kök 12 kök 2 buldum. Eksi 6 kök 2 arkadaşlar. Tamam, bundan sonra istediğim şey oldu. Çıkarmamın sonucunun 6 kök 2 geleceğini söylerim. Demek ki şurası arkadaşlar 6 kök 2. Ne dedim? Yarısı şuraya gelecek dedim değil mi? Vananın üstünde olacak. Okey. O zaman 6 kök 2 geliyor buraya arkadaşlar. Peki benden ne istiyor? Bakın şöyle çizdiğimde şurayı istiyor. Tamam da üst tarafı 6 kök 2 buldum. Şurası da 6 kök 2. O zaman arkadaşlar 12 kök 2 gelmesini beklerdim. Gelmedi. Bir dakika, yanlış bir şey yaptık herhalde. Dedim ki 12 kök 2'den çıkarttım 6 kök 2 arkadaşlar. Biz buraya 6 kök 2 bulduysak evet şu yarısı 3 kök 2'dir arkadaşlar. Tamam, yanlışımızı bulduk. Şurasını 3 kök 2 yapacağız. O zaman şurayı topladığımızda ne olacak? 9 kök 2 cevabını buluruz. Evet arkadaşlar, bu bizden istediği şey aslında ondalık sayıları bir rasyonel olarak yazalım. Böyle artı 121 bölü 100 kök içinde eksi 1 bölü 100 olacak arkadaşlar. Peki bunları kök dışına nasıl çıkartırız arkadaşlar? Bakın eğer bize şöyle bir şey verilseydi, kök 25 bölü kök 100 verilseydi ben bunu aynı kökte yazabilirdim değil mi? Yazabilirdim. Yani burada mesela sadeleştirme de yapabilirim arkadaşlar. Ya da direkt şöyle derim. Şuraya dönerim arkadaşlar. 5 diye çıkar, 10 diye çıkar. 5 bölü 10 olur. Şimdilik 5 bölü 10 kalmasını istiyorum. Çünkü altlardan hepsinden 10 geleceği için sadeleştirme yapmayacağım arkadaşlar. 125 5 kök 5'e dönüşür arkadaşlar değil mi? 125. Burada pardon 121 bu 121. Şimdi demek ki bu soru aynı zamanda senden yani 20'ye kadar kareleri bilmeni de istiyor. Çünkü 121 arkadaşlar 11'in karesidir. O zaman demek ki kök dışına 11 bölü 10 diye çıkacak. Bu taraf ise 1 bölü 10 diye çıkacak. Burada eksi, burada artı var arkadaşlar. Bakın şunların toplamı 16 iken 1 çıkarttığımızda 15 bölü 10. Şimdi 10 payda da sadeleştirme yapmamamızın güzel tarafı 15 bölü 10'u nasıl yazarız? Sayımızı yazarız. 0 bir tane olduğuna göre şöyle bir basamak ilerleyip virgül koyarım. 1,5 cevabını bulurum arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Soru 7. Aşağıdaki kutuların içerisine 3-4 tane sayı vermiş. Sayılardan 2 tanesi her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde sonuç tam sayı olmaktadır. Diyor ki çarp ve bana tam sayı bul. A sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi sayılardan iki tanesi her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildi. Arkadaşlar şimdi bir şöyle bakalım. Kök 2 var elimizde. Kök 3 var elimizde. Kök var 5 var. Kök 18 arkadaşlar 2 çarpı 3 çarpı 3 şeklinde yazın. Bakın benim mesela kök 5 gibi bir şeyin kök dışına çıkması için bir kök 5 ile daha çarpmam lazım ki 5 olsun. Ya da Kök 3'ü kök 3 ile çarpmam lazım ki 3 olsun, değil mi? Şimdi buradaki 3 zaten çıkıyor arkadaşlar. Yani aslında kök 18 yerine 3 kök 2 yazabilirsiniz. Peki bu durumda bunun tam sayıya dönmesi için sadece bir kök 2 daha eksik. O zaman demek ki şu ikisini çarpmam yeterli, değil mi? Böyle asal çarpanlarından giderek işi halledebilirsiniz. Sonuç tam sayı olmaktadır. A kaçtır diyor. Bunları çarptığımızda arkadaşlar 3 çarpı kök 2 çarpı kök 2 eşittir. 3 çarpı kök 2'nin karesi. Bu bunu götürünce 2 dımdızlak kalıyor. 3 çarpı 2 6 oluyor arkadaşlar. A demek ki 6'ymış. Şekil 1'de verilen 7 eş somunun boyu bu somunlarla kullanılan bir civatanın boyuna, civatanın baş kısmının kalınlığı ise bir somunun kalınlığına eşittir. Tamam. Yani burada diyor ki hepsini taksam bir tanesi dışarıda kalacak. Şekil 2'deki bir tahta parçası civata ve somun ile sıkıştırılıp sabitlendiğinde civatanın ucunda artan uzunluk kök 32'dir diyor. Buna göre tahta parçasının kalınlığı kaçtır? Arkadaşlar burada bu işlemin matematiksel modele dökmemiz gerekiyor şimdi. Ne diyor? Ucundan. Tamam. Öncelikle arkadaşlar 14 kök 2 vardı. Bir tane civatayı çıkardığımda şu uzunluğu bulacağım. Çünkü tepe noktasıyla civata aynı uzunlukta. Bana da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane civata verilmiş. Diyor ki 7 tane toplanan aynı şeyin uzunluğu 14 kök 2 ise bir tanesi ne kadardır? Çünkü 7'ye bölmem lazım. O zaman 2 kök 2. Demek ki arkadaşlar bakın şurada şunun uzunluğu 7 kök 2. Pardon. 2 kök 2. 2 kök 2. Tamam. Çok güzel. Şimdi kök 32 nedir? Kök 32 arkadaşlar 16 çarpı 2'dir. Bu da kökün önüne 4 diye gelir. 4 kök 2 de şurası arkadaşlar. Çok güzel. Demek ki şurayı topladığımda 6 kök 2 oluyor. Peki biz ne dedik? Şurası arkadaşlar aslında 6 tane civata kadar. Yani 2 kök 2 miydi? Evet. 6 çarpı 2 kök 2 dersem 12 kök 2 kadar uzunluk var aslında. Şu kısım 12 kök 2. Peki neyi çıkartacağım? 6 kök 2 arkadaşlar. Ben bundan 12 kök 2'den 6 kök 2 çıkartırsam cevabım da 6 kök 2 gelecektir. Yani E şıkkı doğru mu? Doğru arkadaşlar. Evet, bu testi de geride bıraktık.